İyilik de benim, kötülük de benim. Ben iyiliği de seviyorum, kötülüğümü de görüyorum. Onunla ilgili bazen tedbir alıyorum, bazen almıyorum. Ama ne olursa olsun hayat benim. İyi bir şey yaşadığımda seviniyorum, kötü bir şey yaşadığımda üzülüyorum. Ama şunu fark ettim, kötülüğüm de bana ait. Beni ben yapan şey sadece ışıklarım değil, gölgelerim de. Eğer gölgemi inkar edersem, güneşin altında var olamam. Ben sadece iyiliğimle değil, kötülüğümle de varım. Ve bu yüzden bana dokunan her şeyi seviyorum. Çünkü onlar benim. Çünkü ben her şeyimle bir bütünüm. Şimdi kendine sor. Kendi gölgenden kaçıyor musun? Yoksa onunla yürümeyi öğrendin mi? Doğduğun gün hiçbir sorunun yoktu. Sadece nefes alan, hayata yeni açılan, hiçbir şeyin farkında olmayan bir çocuktun. Ama zaman geçti. Hayata dair ilk sevinçlerini yaşadın, ilk hayal kırıklıklarını tattın. Sonra bir gün fark ettin. Hayat sadece mutluluklarla dolu değildi. Sorunlar vardı, borçlar, kaygılar, hayal kırıklıkları, umutsuzluklar ve bugün belki de kendini bir çıkmazın içinde hissediyorsun. Neden her şey üstüme geliyor, diyorsun. Bu sorunun içinden nasıl çıkacağım, diye soruyorsun. Ama Stoacılar binlerce yıl önce bir şeyi keşfetti. Her sorunun içinde bir fırsat gizlidir. Ve senin şu an göremediğin şey de tam olarak bu. Ama eğer bunu fark edebilirsen, hayatın tamamen değişebilir. Bütün sorunları halının altına süpürelim. Bir anlığına her şeyi bir kenara bırak. Tüm sıkıntılarını, tüm dertlerini, maddi kaygılarını, özel hayatındaki çalkantıları, gelecekle ilgili endişelerini. Şimdi hepsini hayali bir halının altına süpürelim. Çünkü şu an içinde bulunduğun ruh haliyle bir çözüm üretmeye çalışırsan, sadece daha fazla dibe batarsın. Ama şunu unutma, halının altına süpürdüğümüz sorunlar orada sonsuza kadar kalmayacak. Sadece onlara farklı bir gözle bakabilmek için onları bir süreliğine ortadan kaldırıyoruz. Şimdi nefes al ve birazdan tek tek o sorunları halının altından çıkaracağız. Ama bu kez farklı bir zihinle, farklı bir bilinçle. Çünkü çözüm düşündüğünden daha yakın. Sorunlara farklı bir bakış açısı getirmek. Sana garanti ediyorum. Şu an kafanda dönüp duran o ağır yüklerin en az üçü, belki dördü, aslında senin düşündüğün kadar büyük bir sorun bile değil. Ama biz insanlar böyleyiz. Küçük bir şeyi büyütür, zihnimizde devasa bir probleme dönüştürürüz. Ve sonra o sorunu gözümüzde büyüttüğümüz için gerçekten de içinden çıkılmaz hale getiririz. Şimdi bir adım geri çekil. Kendine dışarıdan bak. Gerçekten bu kadar büyük bir sorun mu diye sor. Ve işte tam burada farkındalık başlıyor. İşte tam burada zihnin gerçek çözümleri görebilmeye başlıyor.
Hiç düşündün mü? Sürekli yağmur yağıyor ama deniz seviyesi hiç değişmiyor. Yıllardır her gün, her saniye bu döngü devam ediyor. Ama o devasa deniz olduğu gibi kalıyor. Peki neden? Çünkü her şey bir dengede. Tıpkı vahşi doğada olduğu gibi. Hayvanlar birbirlerini avlıyor ama bu vahşet değil, bu denge.
Eğer o küçük haşereler yenilmezse, doğa dengesini kaybeder. Eğer bir tür fazla çoğalırsa, ekosistem çöküşe sürüklenir. Şimdi kendine şunu sor, senin hayatında denge var mı? Denge, sadece doğada değil, insan hayatında da en büyük kuraldır. Sen yemezsen yaşayamazsın. Ama sadece yemek çözüm değil, vücudunun bunu işlemesi, dönüştürmesi, atık haline getirmesi gerekir. Araban benzin olmadan çalışmaz ama sadece benzin koymak da yetmez. O benzinin motorda yakıt haline gelmesi, yanması, hareket enerjisine dönüşmesi gerekir. Yani her şey bir döngüye bağlı. Ve senin şu an yaşadığın sorun da bu döngünün bir parçası. Sadece sen bunu henüz fark edemedin. Bugün stres yapıyorsun, yarın mutlu oluyorsun. Bir gün kaybediyorsun, başka bir gün kazanıyorsun. Ama hayat sadece kaybetmekten ya da kazanmaktan ibaret değil. Asıl mesele, bu döngüyü nasıl yönettiğin. Çünkü hayatında gerçekten değiştirebileceğin tek şey, bu döngü içindeki rolün. Şimdi düşün. Sen bu döngüyü nasıl yönetiyorsun? Sadece günü mü kurtarmaya çalışıyorsun? Yoksa gerçekten sistemin işleyişini anlamaya mı çalışıyorsun? Sonuç, toparlama ve kapanış. Bugün bir şey öğrendin. Sorunlar seni değil, sen sorunlarını yönetebilirsin. O çeki bugün ödeseydin ne değişecekti? Çok mu zengin olacaktın? Büyük bir adam mı olacaktın? Hayır. Hayatın yine aynı şekilde devam edecekti. Belki bir sonraki ay aynı kaygıyı tekrar yaşayacaktın. Çünkü sorun bugün de değil, zihnin onu nasıl algıladığında. O halde sorunu bugünü kurtararak değil, bakış açını değiştirerek çözmelisin. Çünkü hayatında gerçekten değiştirebileceğin tek şey bu. Şimdi kendine şu soruyu sor. Halının altına süpürdüğün şeylerden hangisi gerçekten bir sorun? Hangisi sadece zihninin yarattığı bir korku? Ve hangisi aslında çözülmeyi bekleyen, içinde saklı bir fırsat? Hayatındaki en büyük yük aslında senin ona verdiğin anlam olabilir. Şimdi farklı bir gözle bakmaya hazır mısın?